Hafta içi ararız onu. He? Serhat biraz erken çıksan. Serhat. Erken çıkacak mı?
Ya Rabbi, bizleri haktan, doğruluktan, adaletten, İslamiyet'ten şaşırma. Bizlere hakkı hak ve hakka tabi olmayı nasip eyle. Bizleri İslam dinine yararlı olan insanlarından eyle. Müslümanlara fayda veren insanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada işi açılan kardeşlerimize bol kazançlar, halal rızıklar nasip eyle ya Rabbi.
Hayırlı bol kazançlar diliyoruz.
Bol bereket. Allah sizden razı olsun.
Muş'a dair güzel bir adım atmak için Met Parfümü Muş'a getirdim. Genç girişimci olarak güzel bir adım attık. Allah hayırlısını nasip etsin inşallah. Daha güzel işlere, daha güzel vesilelere olalım inşallah. Bu konuda bize destek olan başkanlarımız olsun, vekillerimiz olsun, her konuda onlara da çok teşekkür ediyoruz. Muş memleketine inşallah güzel katkılar bulunduk. Bu katkılarımızda bize destek olan abilerimiz, kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Gelen herkese, gelmeyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
O kadar parayı Kardeş, Allah senden razı olsun. Değdi değmedi.
Ama çok. Ya burada çaktırmadan.